Yayıncı impostor olabilir mi? Teşekkür ederim.
Aynen.
Olamaz. Büyük ihtimalle.
Lan adım niye kırmızı lan?
Allah Allah, acaba
Gene değiliz ya. Anasını satayım. Ben görevimi yapacağım chat. Benzin doldurma. Veyu teşekkür ederim John Mark Natural. Hemen seni Hentai Club'a yazdıracağım. 41 2 2 3. Biri öldü chat. Amına koyayım, biri öldü.
Hoppala, bu kadar erken mi?
Yuh.
Daha 10 saniye olmadı lan.
Yaren'i indirmişler.
Yaren işlenmiş.
Yaren.
Ne oldu? Kim nerede buldu?
Kimdi oğlum?
Abi nerede buldun?
İlk yerde buldum. Launchpad'in hemen dışında.
Self report olarak gelmiş.
Oha. Bu arada
Ben görevimi yaptım, öyle döndüm baktım bu arada. Biri vardı sol tarafta.
Olabilir. Bayağı erken çıktı.
Bence Kaan öldü.
Direkt öldürüp self
Oğlum hasta mısınız? Ben görevi yaptım.
Bir şey soracağım. Ya Kaan abise de biraz oynamasına izin verin ya.
Kaan abi moderatörlere maaş bağlamadığın için yapıyorum.
Bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Direnç ne yapıyordun sen bu ceset buradayken?
Kaan abi değil zaten.
Ben değilim.
Dirence verdim. Ben dirence verdim.
Direnç değildir. Direnç değildir. Direnç direkt dümdüz gitti.
Dirence vereyim mi?
Vallahi ben dirence veriyorum.
Ne yapıyoruz?
Alakam yok var ya, alakam.
Efe neredeydi? Efe nerede? Ben bir şey sor. Efe neredeydin sen orada? İlk base'te kalan biri vardı. Bak bir şey diyeceğim. Launchpad'de ilk duran kişi kimdi?
Ben reaktör
Kaan abi o kadar çok suçluyor ki ya. Durmadan birilerine saldırıyor.
Ben soruyorum sadece çünkü bana salladılar.
Ya bence Kaan bu arada ya.
Hata yaparsınız.
Hayır ya.
Büyük hata yaparsınız.
Kimsenin ya zaten aynısı.
Yayıncı diye.
Büyük hata yaparsınız.
Ben olsam şu an 10
Burada kolpa var, kolpa.
Normal oyun olsa.
Shut the fuck up. Bence direnç yet. It's all direnç chat. The man behind the slaughter oğlum. Bence dirençle Ramiz. Ben eminim oğlum. Allah Allah, 2 saattir burada neden reaktör görevini yapmıyor Ramiz dayı beyefendi acaba? No. Bir nefesler tutuldu chat. Neden acaba görev yapılmamış? Bu nasıl yapılıyor? Wow. Bu nasıl? Puzzle mı yapacağım? Ha. Beyin görevi chat. It is hard. Okey, task'ımı yaptım. Bu push benim... Açın kapıyı. Ben öleceğim ya şimdi.
Laboratuvarda görevim var ama.
Yukarıda olmayan kim vardı?
Ben yukarıdaydım. Görevimi yapıyorum.
Ben de yukarıdaydım.
Ben de yukarıdaydım.
Kaan abiyi gördüm.
Ben laboratuvarda iki tane görevimi yaptım. Benim bir tane sorum olacak şimdi.
Nerede?
Reaktörün orada Yarkın niye AFK takılıyordu? Biz ilk reaktöre gittiğimiz zaman. Reaktörü bozup orada boş boş durum olmasını sormak istiyorum.
Ne zaman ya? Hayır, ben bekliyordum orada. İki kişi yapıyor. Ben bekledim hatta birisi gelsin diye. İkisi aynı anda okutması lazım.
Biz Kaan abiyle yukarıdaydık. İkimiz de aynı görevi yaptık. Ondan sonra bir reaktör meltdown geldi.
Evet,
Onun üstüne onu yaptıktan sonra aşağı doğru indirmek için cırcırı indirmişler. Efendim?
Ciguli Doğaka Körbi. Ben bu işten aşırı şüpheleniyorum.
Ben de senden şüpheleniyorum biraz yani. Çünkü bu ortadayken
Ben de dirençten çok şey
Yani başka kim 60 saniye bekleyip şeyin başındaki görevi yapar ya?
Peki ben sana oyunun ilk başında nerede olduğunu sorayım.
Onu bir dakika.
Oyunun ilk başında ben Efe'yleydim zaten. Efe beni niye suçladı bilmiyorum. Efe'yleydim çünkü. Yan yana geziyorduk.
Ya ben onun şakasına verdim. Ben direnç değilim. Direnç imposter değil.
Neyse.
Peki Efe ne görevler yaptın bu maçta?
Kaan abi sen
Maçta şey yaptım.
Söyle.
Reaktörde görev yaptım.
Reaktör zaten Reaktör bozuldu zaten. Reaktörü geç. Kendi kişisel görevlerinden biraz bahsetmek ister misin?
Kendi görevim işte.
ben laboratuvar
Reaktörün sağındaki görev.
Reaktörün sağındaki görev. Ne nasıl bir görevdi? Anlat mesela Efe.
Ben Efe'den şüpheleniyorum.
Yalnız reaktörün sağ tarafında görev yok ki ya.
Taş koyuyorsun, yaprak koyuyorsun. O görev.
He onlar.
Ben Kirby'ye
Bir de şey elektrik
Lab görevinden bahsediyorsun.
Ben değilim.
Kafeteryanın oradaki.
Bir şey diyeyim mi? O tarafta öyle bir görev yok.
Nasıl?
Hayır. Reaktörün sağ alt tarafında var. Diğer tarafa geçmem gerekiyor.
Reaktör değil.
ben de Var ya orada sandım.
Aynen değil mi Efe? Lab işte. Lab'dan bahsediyorsunuz yani.
He, evet.
Ne yaptın orada ya? Ben merak başka ne görevlerim vardı? Başka hiç görev yapmadım mı?
Ya
Peki ben seni niye orada görmedim Efe?
Kaan abi nasıl konuşuyor?
Ha, peki
Kaan abi var ya.
Peki ben sana bir soru sorayım. Ben orada görevler yaparken seni niye orada görev yaparken görmedim?
Look at my eyes Efe.
Oğlum Ben seni gördüm. Allah Allah.
Ben niye göremedim Efe seni?
Ben niye gördüm seni?
Efe çok heyecanlandı ya.
Evet Efe bir heyecanlandı.
Efe terleme terleme.
Var mıydı lan Efe?
Su gibi oldu.
Soğuk soğuk.
Zaten yan yana gidiyor ya. Mik kafa.
Alo kızım. Buenox'la Mr. Nars'ı at yarışı turnuvasına yazıyoruz. Çok çok teşekkür ederim bu arada. Prime'ınızı kullanıp abone olduğunuz için. Mr. Nurs, Buenox öpüyorum sizi. Şimdi ölebilirim, kapıyorum. Ben bir Efe'ye yakın takip yapacağım ama beni kesebilir. Neyse. Laboratuvar görevim var da şuradan. Chat, o üçlüyü gördünüz değil mi? O üçlüden bir tanesi ölürse aklınızda tutun. Efe'den uzak duracağım, evet. Efe hariç diğer o üçlüden eleman ölürse probably Efe.
Tamam, Dahaka geri gelmiş. Direnç olursa Efe'dir. Ya da dirençle Efe'dir. Taskları bitireyim de ben. Ekmeğimde olayım chat. Lan bu task nerede bu? Ha, bu burada. Sıçtık chat, öleceğiz ya chat, öleceğiz ya, öleceğiz ya, öleceğiz ya.
Kesinlikle direnç. Yemin ediyorum size direnç.
Ne alaka?
Yukarıdaki koridorda iniyordu. Yukarıdaki koridorda iniyordu. Yukarı bir çıktım, daha cesedinde koridor tam ortasında öldürmüş ya.
Dakika'nın yanından geçtim.
Şaka gibi ya. Şaka gibi.
Yarkına ver. Yarkına ver.
Peki bir şey diyeceğim.
Direnç, ben de senin olduğunu düşünüyorum bu arada.
Direnç yukarıda nerede Yarkın? O iki yolun birleştiği yer mi?
O aynen, iki tane oda var ya.
Çünkü direnç çünkü sol taraftaydı. Aşağı doğru şeye geldi. Kafeteryaya geldi.
Evet, ben de yukarı çıkıyordum.
Self report bak, Ya. Ben aşağı iniyordum. Ölmemişti Daka. Görev yapıyordu. Self report.
Abi ben yukarı çıktığımda nasıl ölüyor o zaman?
Lan yukarı sen benden sonra çıktın, orada iki kişiydiniz zaten.
vallahi çok kararsız kaldım lan.
Adam görev yapıyordu. Öldürmüşsün, bana report atıyorsun. Yukarıda olduğum doğru ama öldürmedim.
Bilmiyorum artık direnç yani. Sen geliyordun oraya.
Bana verdiniz değil mi? Eyvallah beyler. Sustum ben.
Kızım Yakamosu'yu yazabilir miyiz? At yarışı partisine. Teşekkür ederim Yakamosu Prime ile abone olduğundan dolayı öpüyorum. Bay bay. Direnç küstü chat. Ben şurada görevimi yapacaktım ölümle. Bence bir şey değil mi? Ya kim olduğunu da bilmiyoruz ya. Çok korkunç bir durum şu an. Onu açalım bir süre. Ben çok gergin hissediyorum. Ya bu ikili niye buraya girdi ben onu merak ediyorum bir ara. Efe ile Direnç. Efe ile Direnç olma potansiyeli. Ben ışığı yakacağım ama şu an öleceğim büyük ihtimalle. Herkes çalışıyor, herkes işinde. Bu piç beni öldürecek kesin arkadan gelip. Ananı oha!
Efe.
Ya Kaan abi ya.
Ben maçın başında Efe dedim. Bak bir dakika. Ben maçın başında dedim ki Efe dedim. Oy verdim. Kimse güvenmedi bunu bana.
Abi maçın başında öldüren bendim bu arada.
Hayır, maçın başında demiyorum. O reaktöre gittiğimiz zaman demiştim. Ve Efe ile Direnç de sürekli yan yana takılıyor diye ikisinin olduğunu düşündüm. Ben Efe ile Direnç düşündüm. Yarkın'ı hiç katmamışım
Abi Efe'nin bana atmasından ben anlamıştım.
Efe dedik ama yani.
Dedim yani. Self report yani. Çok o kadar belli ki.
Bak bir şey değil mi?
Ama ışığın orada niye
Ölüp ölmeyenin impostor olduğunu açalım mı? Çok zorlanıyorum ben böyle bir süre.
Abi aşırı zor ya. Ben şimdi Yarkın'ı tüküremeyecek miyim öldükten sonra?
Yani direncin şey olduğunu anlasaydık direkt Yarkın'ı şey yapardık.
Açtım başladım.
Beni kim öldürdü?
Abi çok zor yani. Ben de
oyunun başında ben
Sadece bir oyun.
Ben görmedim.